Leyla ne yapıyorsun?
Çay.
Soğan mı dikeceksin? Ne yapacaksın o soğanları? Tam diktikten sonra ne olacak?
Bilmem.
Yiyecek misin?
Mamam, eke.
Ektin mi onu da?
Kim?
Bak öyle ekilmiyor ama o.
Hı?
Bak öyle ekilmiyor. Al onu eline. Bak şöyle içine bastıracaksın kumun. Ha, toprağın içine bas.
Hadi annem bak gel böyle <coughs> alıyoruz. Şöyle. Çuf, bak.
Hadi babacığım. Bir tane de sen yap öyle.
Hadi gel bunu dikelim hadi. Al. Hadi bunu dik, sonra yine diğerlerini de hazırlarsın dikmeye. Al hadi.
Bu.
Hı. Nasıl?
Aferin benim kızıma.
Al bunu da dik hadi.
Ötekini de dik hadi.
Al bunu böyle dik buraya hadi.
Hadi annenin verdiğini de dik.
Bastır.
Hadi bir tane daha dik. Dışını soymana gerek yok babacığım dikmek için.
Hadi bir dik onu bakalım.
Baba.
Efendim babacığım.
Bak.
Tamam hadi dik artık onu. Bayağı soydun.
Sıfır. P.
Kabuğunu mu soyuyorsun?
Sıfır.
Neden kabuğunu soyuyoruz?
P.
Temiz olsun diye mi? Temiz olsun diye mi?
Babamın işim.
Tamam hadi dike. Ne zaman dikeceğiz onu?
Şimdi.
Şimdi. Nasıl dikeceğiz?
Böyle kuşu.
Buraya buraya bak. Buraya. Buraya dikeceksin.
B.
Hadi bak ben dikiyorum. Leyla bak annem. Bak. Bak diktim. Bir daha dikiyorum bak.
Leyla bilmiyor herhalde dikmeyi.
A.
Biliyor musun sen dikmeyi?
H.
Nasıl dikiliyor?
T.
Hadi koy bakayım. Toprağa koy bakayım bir buluştur toprakla. Olmayacak mı? Olmayacak mı? Daha ne kadar sürecek o?
Şimdi.
Tamam.
Evet, şurada.
Şimdi soydun. Şimdi dikme zamanı değil mi? Ne zaman dikilecek?
Böyle bu.
Kapat etrafını. Etrafını da kapat. Etrafını kapatmadın ama daha olmadı o. Hah. Tamam. Aferin benim kızıma.
Aferin kızıma.
Hı?